Genel seçimler yaklaşırken partilerin masalarında olan anket çalışmalarında da yoğunluk sürüyor. Son olarak AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen, C N N Türk'te Hande Fırat'la Gece Görüşü programına katıldı. Şen, AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın oy oranlarını açıkladı. AK Parti'nin yüzde kırk bir kırk ikilik bir oy oranına sahip olduğunu söyleyen Şen, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tek başına yüzde elli ikiyi garantilediğini belirtti. Temmuz'dan beri yükselen oy oranlarına dikkat çeken Mustafa Şen, anketlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan sonra ikinci sırada Kemal Kılıçdaroğlu'nun geldiğini söyledi. AK Partili Mustafa Şen'in konuya ilişkin sözleri şöyle.
Cumhurbaşkanımız elli iki. Hı hı. Ee, Cumhur İttifakı ellinin üzerinde. Ee, AK Parti kırk bir kırk iki gibi. Şimdi niye kırk bir kırk iki diyorum? Çünkü niye elli iki e, ya da işte ellinin üzeri diyorum böyle? Çünkü bir tane araştırma yapmıyorum. Aynı anda üç dört tane yapıyorum. Hepsine birden bakıyorum. Bazen e, birisi öbürüsü üç beş gün sonrasına denk geliyor ama bir aralıkta üç dört tane araştırmayı sürekli görerek gidiyorum ben. Hmm. Şimdi bir en yükseğini söyleyebilirim. En yükseğini söylemiyorum. Aralık söylüyorum. Şunu da gör, kırk birde görüyorum, kırk ikide görüyorum. İşte e, bu gibi. Hmm. Şimdi e, dedik ya doğruya doğru. Böyle bir durumda AK Parti'nin ne mecliste, yani Cumhur İttifakı'nın ne mecliste e, azınlığa düşme sorunu var, ne seçimin ikinci tura kalma gibi bir sorunu var. Hiçbir şey yok. Biz şimdi e, şu analizi de yapıyoruz. Tamam, bugün böyle alıyor gözüküyor partiler de. Acaba bu partiler en yüksek ne alabilir? Onu da soruyoruz vatandaşlarımıza.